on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş eylemin üzerinden elli beş yıl geçti. Ancak hala her yıl on beş on altı Haziran'da bu eylemi anıyoruz. Gelişmeleri, o dönemki mücadeleleri saygıyla anıyoruz. Ancak bu on beş on altı Haziran olaylarına ilişkin yapılan açıklamalarda bazı eksik bilgilenmeler oluyor. Bir parça onlara değinmekte yarar görüyorum. Bir kere gerçekten iş sınıfı tarihinde çok önemli bir eylem on beş on altı Haziran. Ancak ne olduğu pek bilinmeden büyük övgüler düzülüyor. Maliyet dikkate alınmıyor. Bu dönemde DİSK'in tavrı ve Kemal Türkler'in bu konudaki çağrısı genellikle bilinmiyor. Kemal Sülker'in bu konudaki açıklamaları göz ardı ediliyor. Birincisi, olay neydi? Olay şu. bin dokuz yüz altmış üç yılında iki kanun kabul edilmişti. iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu ve iki yüz yetmiş beş sayılı Toplu İş Sözleşmesi Grev ve Lokavt Kanunu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında DİSK kuruldu. bin dokuz yüz altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş yıllarında çeşitli iş yerlerindeki işçiler, Türk İş'e bağlı özel sektör işçileri, Türk İş'e bağlı sendikalarda örgütlülüklerinden pek memnun kalmayınca bazı eksiklikler ve hatalar nedeniyle DİSK'e bağlı sendikalara geçmeye başladılar. Bu amaçla çeşitli iş yerlerinde işçi çıkarıldı, işçi çıkarıldığında fabrikada direnişe geçildi, fabrika işgalleri falan oldu. Bunun üzerine Türk İş ve iktidardaki Adalet Partisi iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu ve iki yüz yetmiş beş sayılı kanunu değiştirerek DİSK'in faaliyetlerine bir kısıtlama getirmeye çalıştılar. Adalet Partili sendikacılar Sendikalar Kanunu'nda iki yüz yetmiş dörtte bir değişiklik için bir kanun teklifi hazırladı. Cumhuriyet Halk Partili sendikacılar ise iki yüz yetmiş beş sayılı Toplu İş Sözleşmesi Grev ve Lokavt Kanunu'nun değiştirilmesi için bir teklif hazırladı ve Meclis Başkanlığı'na verdi. Bu on beş on altı Haziran tartışmaları yapılırken iki yüz yetmiş beşteki değişiklik önerisini getiren Abdullah Baştürk ve Osman Soğukpınar gibi Türk İş'e bağlı sendikalarda genel başkanlık yapan ve aynı zamanda milletvekili olan kişilerin verdikleri teklif bilinmez. Ama baştan şunu söyleyerek başlayayım. iki yüz yetmiş dört sayılı yasada değişiklik yapılmıştı. on beş on altı Haziran o değişiklikleri engellemek amacıyla yapıldı. Başarısız kaldı.
iki yüz yetmiş beş sayılı yasada değişiklik önerenler o dönemde Türk İş'e bağlı Genel İş'in Genel Başkanı Abdullah Baştürk ki daha sonra DİSK'in Genel Başkanı oldu bin dokuz yüz yetmiş yedi Aralık Genel Kurulu'nda. E, Türk İş'e bağlı GES İş Sendikası'nın Genel Başkanı Osman Soğukpınar, aynı zamanda yine, e, Baştürk gibi C H P milletvekiliydi. Onların verdiği bir teklifti. E, iki yüz yetmiş beşteki değişiklik on beş on altı Haziran olaylarından sonra, e, gündeme gelmedi. Açıkçası on beş on altı Haziran'ın olumlu bir tavrı odur. O dönemde Türkiye Büyük Meclisi iki birimden oluşuyordu. Bir Millet Meclisi, ikincisi Cumhuriyet Senatosu. DİSK'in faaliyetlerini kısıtlamayı amaçlayan ve bir sendikanın ülke çapında faaliyet gösterebilmesi için belirli oranda işçiyi temsil etmesi gerektiğini belirten koşullar iki yüz yetmiş dört sayılı kanunu değiştirecek kanuna kondu. Buradaki amaç DİSK'in faaliyetlerini zorlaştırmaktı. E, bu konudaki kanun teklifi, e, Adalet Partili ve Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin oylarıyla Millet Meclisi kanadında kabul edildi. DİSK bu değişikliğin kendi aleyhine sonuçlar doğuracağını bildiği için başından itibaren bu kanun değişikliğine karşı çıktı ve Türkiye İşçi Partili milletvekillerinin sayısı çok azalmıştı. altmış dokuz seçimlerinde milletvekili sayısı ikiye düşmüştü. Ee, onlar da karşı çıktılar. Mecliste çok önemli bir mücadele verdiler ama Millet Meclisi kanadında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Adalet Partili ve Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin oylarıyla kanun değişikliği geçti. Temel nokta şuydu: bir sendikanın ülke çapında faaliyet gösterebilmesi için o iş kolunda çalışan işçilerin belirli bir oranını temsil etme zorunluluğu getiriliyordu. Bu kanunun mecliste kabul edilmesinden sonra senatoya gitmeden önce DİSK çeşitli etkinlikler yaptı, protesto etti. Ankara'ya geldiler, yetkililerle görüştüler. Arkasından o dönemde DİSK'in merkezi İstanbul'da Merter'deydi. Orada büyük bir toplantı yapıldı. Bu toplantının ardından da bir miting hazırlanması gündeme geldi. Ancak bu ara iş yerlerinde çeşitli sol örgütlenmelerin iş yerlerindeki uzantılarının da etkileriyle direniş komiteleri kuruldu. Direniş komiteleri iş yerlerinde işçilere sendikacılığın büyük zarar göreceğini, açıkçası sendikaların elden gittiği yolunda propagandalar filan yaptılar.
on beş Haziran günü eylemin başlamasında DİSK belirleyici değildir. Bugün sanki DİSK'in eylemi gibi açıklanıyor ama bu DİSK'in e, kararı olarak e, gündeme gelmedi. O dönemde DİSK'in genel sekreteri, yani ikinci önemli kişi Kemal Sülker. Kemal Sülker çeşitli yayınlarda on beş Haziran'da eylemin başlamasının DİSK'in kararıyla olmadığını, on yedi Haziran günü bir miting hazırlığı için DİSK Genel Merkezi'nde çalışmalar yaparken bu haberi duyduklarını anlatıyor. Birkaç örnek e, belirteyim. E, şu şekilde diyor Sülker: Türkler pazar toplantısında bulunmayan genel sekretere kısa bilgi verdi. İşçilerin mitinge hazır olduklarını bildirdi. Kemal Sülker de çarşamba günü Taksim'de miting yapılması önerisini doğru buldu. Yasaya göre valiliğe bilgi vermek gerekiyordu. Ayrıca miting düzenleme komitesi seçilecekti. Bu işlemler karara bağlanıp imzalanan yazı valiliğe gönderildikten az sonra bazı gazetelerden Maden İş Sendikası'na telefonlar gelmeye başladı. Sekreter başkan odasına gelerek, efendim Hürriyet'ten, Milliyet'ten, Cumhuriyet'ten telefon ediyorlar. İşçiler fabrikalarda üretimi durdurmuş, yürüyüşe geçmişler. Bu konuda görüşmek istiyorlar, diyor. Odaya Maden İş Genel Başkan Vekillerinden Hilmi Güner girdi. Başkan dedi, işçiler işi bırakmış, yollara çıkmışlar. Gazeteciler bilgi istiyor, ne dersiniz? Olup biten hakkında DİSK yöneticilerinin yeterli değil hiç bilgisi yoktu. Bu bakımdan basına herhangi bir bilgi verilmesi doğru olmayacaktı. Telefonlara yanıt verilmemesi ilke olarak kararlaştırıldı. Bu Sülker'in yazdıkları. Kemal Sülker daha sonra şöyle bir yazı yazdı. İşçileri ne DİSK ne de TİP bu eyleme yöneltmiştir. Yürüyüşün bir ayaklanma, bir çapulculuğa dönüşme olasılığını önceden yok etmek için görevlendirilen güvenlik kuvvetleri, üstlerine verdikleri telsiz bilgilerde yürüyüşe çıkan işçilerin merkezi bir otoriteden yoksunluğunu vurguluyor, işçilerin kendi kendilerinin yöneticisi olduğunu bildiriyorlardı. Sülker yine başka bir yazısında, Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan bir yazısında şunları diyor. on beş Haziran sabahı Maden İş'te toplanan DİSK Yürütme Kurulu, pazar günü yapılan toplantıda ileri sürülen istişari nitelikteki önerli, önerileri değerlendirmeye çalıştı. Verilen karar çarşamba günü öğleden sonra Taksim'de bir miting yapılması oldu. Durum Genel Sekreterce valiliğe bildirildi. Bu bildirimden bir saat kadar sonra bazı gazetelerin muhabirleri telefon ederek işçilerin yürüyüşe çıktıklarını DİSK Yürütme Kurulu üyelerine bildiriyor, amacın ne olduğunu soruyorlardı. Konu hemen Yürütme Kurulu'nun toplanmasını ve yeniden değerlendirme yapılmasını gerektiriyordu.
Toplantıda işçilerin kendiliklerinden başlattıkları yürüyüşe kışkırtıcılarla başka unsurların karışmaması için uyarıda bulunulmak üzere bazı sendikacıların hemen yürüyüşe geçtikleri bildirilen işçilerin bulundukları semtlere gitmeleri uygun görüldü. İşçilik, işçiler kendiliklerinden yürüyüşe çıktıkları için çarşamba günü yeni bir yürüyüş ve miting, mitinge gerek kalmayacaktı. Kemal Sülker, Genel Sekreter, DİSK içinde ikinci derecede önemli kişi. Yine bir başka e, yazısında yine aynı şekilde saat on otuzda DİSK Yürütme Kurulu toplantısı başladı ve daha önce kurulan Eylem Komitesi'nin önerileri görüşülerek miting yapma kararına varıldı. Miting içinde bir düzenleme komitesi diye anlatıyor aynı şekilde. DİSK Yürütme Kurulu akşama kadar toplantı halinde kaldı ve işçilerin kendi kararlarıyla yaptıkları işi bırakma ve yürüyüşe geçme eylemlerini değerlendirmeye başladı. Saat on yedide sona eren toplantı dağılırken on altı Haziran günü DİSK Genel Sekreterinin Çemberlitaş'taki genel merkezde kalması, öteki yürütme kurulu üyelerinin de sendikalarda bulunarak yeni bilgiler edinmeye çalışmaları uygun görüldü. Açıkçası on beş on altı Haziran eylemleri DİSK'in bir kararıyla başlamadı ama hazırlık çalışmalarını DİSK yapmıştı. DİSK'in bu çalışmaları sürecinde iş yerlerinde direniş komiteleri kurulmuştu ve on yedi Haziran'da bir miting yapma çalışmaları DİSK Genel Merkezi'nde sürerken işçiler on beş Haziran sabahı eyleme geçtiler. Ben o dönemde ODTÜ'de öğrenciydim. Ankara'da da on altısında e, açıkçası bir eylem girişimi oldu ancak e, başarısızlıkla sonuçlanmıştı. O nedenle İstanbul'daki süreci ancak anlatılanlardan ve okuduklarımdan biliyorum. on beş Haziran'da çeşitli kanallardan yürüyüşler başladı. Bilindiği kadarıyla fabrikalardan sadece Haymak, Demirel'in bir akrabasının fabrikasında tahrip eylemi var. Onun dışında yok. Toplanan işçiler bir sonraki fabrikaya girip oradaki işçileri de çıkararak daha sonra eylemi daha kitleselleştirdiler. Önemi nedir? Türkiye tarihinde ilk defa yüz bin kadar işçi, yüz binlerce değil, böyle abartılı rakamlar var. İzmit ve İstanbul bütününde yaklaşık toplam yüz bin dolayında işçi, siyasi görüş ayrımı olmaksızın, sendika farkı olmaksızın, sendikalar elden gidiyor gibi bir anlayışla bir eyleme geçtiler. İşçilerin büyük bir çoğunluğu açıkçası ne için, hangi kanunun hangi maddesi değişiyor da onu protesto etmek için eylem yaptıklarını filan kesinlikle bilmiyordu. Bu konulardaki anlatımlardan ve daha sonra benim yetmişli yılların ortalarında görüştüğüm işçilerden de bunu görüyoruz. Ama müthiş bir eylemdi. En kritik nokta da Türkiye tarihinde ilk kez Adalet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi bir kanunun kabulü için olumlu oy kullanmışken Millet Meclisi'nde A P'li ve C H P'li işçiler bu kanun teklifini kabul eden girişimi protestoyu birlikte ettiler. Eyleme katılanlar arasında e, Türk İş'e bağlı sendikaların üyeleri de vardı, sendikasız işçiler de vardı. Açıkçası işçi sınıfı kitlesel gücünü ilk kez e, bu on beş on altı Haziran eylemleriyle ortaya koydu. Ne yazık ki bazı noktalarda çatışmalar oldu. Hayatını kaybeden üç dört kişi var. E, bunlar e, bu eyleme biraz zarar verdi. Ancak bu eylem yasanın kabul edilmesini engelleyemedi. Genellikle eylemin başarılı olduğu zannediliyor. Hayır, eylem başarılı değil. on beş on altı Haziran eylemlerinden sonra Cumhuriyet Senatosu'nda Cumhuriyet Halk Partili üyeler C H P'nin tavrını değiştirdiler ve aleyhte oy kullandılarsa da bu kanun teklifi Cumhuriyet Senatosu'nda da kabul edildi ve bin üç yüz on yedi sayılı kanun olarak Cumhurbaşkanı tarafından da yayınlanarak yürürlüğe girdi. Yani birinci düzeltilmesi gereken bilgi, on beş on altı Haziran çok büyük bir eylemdir. Türkiye İş Sınıfı tarihinde yani dönüm noktası mıdır? O kadar değildir. Mesela bahar eylemleri, katılımın büyüklüğü, kitleselliği, sürekliliği dikkate alındığında bir dönüm noktasıdır. Ama on beş on altı Haziran olayları çok önemli bir eylem olmasına rağmen amaçlanan sonuca ulaşamadı. iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu'nda yapılması öngörülen değişikliğe ilişkin kanun kabul edildi. bin üç yüz on yedi sayılı kanun olarak resmi gazetede de yayımlandı. Önemi ilk kez yüz bin dolayında işçinin siyasi görüş ve sendika ayrımı olmaksızın bir kitlesel tepkiyi ortaya koymuş olmalarıydı. Peki bu süreçte e, sendikaların yöneticilerinin tavrı nedir? E, açıkçası Kemal Türkler'in bu konudaki tavrı pek olumlu karşılanacak bir tavır değil. Kemal Sülker'in anlatımını aktarmak istiyorum. DİSK Genel Sekreteri Kemal Sülker, e, Birinci Ordu Komutanı Orgeneral Kemal Atay'la yaptıkları görüşmeyi anlatıyor bir yazısında. E, Kemal Türkler, Kemal Nebioğlu ve Kemal Sülker, e, Kemal Atalay'ın yanına gidiyorlar Orgeneral. E, toplantıyı şu şekilde anlatıyor Kemal Sülker. DİSK Genel Başkanı eylemle DİSK'in hiç ilgisi bulunmadığını anlattı. Genel Sekreter Sülker, işçilerin direniş nedeninin haklılığını anayasa ilkelerine dayanarak açıkladı. Genel Başkan Vekili Nebioğlu, parlamentonun çok az bir milletvekiliyle toplanıp bu yasayı çıkardığını belirtti. Orgeneral Kemal Atalay, şimdi sizden rica ediyorum, bilhassa Kemal Türkler'den rica ediyorum, bir vatanperver olarak işçilere radyo ile bir çağrıda bulunun, bu yürüyüşlere son versinler, diyor.
Kemal Türkler atıldı. Yürüyüşü biz kararlaştırmadık. Biz çarşamba günü Taksim'de miting yapacaktık. Valilik ona da izin vermedi. Valilik kapısında basın mensupları bekliyordu. Aralarında İstanbul Radyosu muhabiri de vardı. Elindeki teybin mikrofonunu Kemal Türkler'e uzattı. İşçi hadiseleri hakkında bize bir demeciniz olacak mı? Kemal Türkler şunları söyledi ayaküstü. İşçi kardeşlerime hitap etmek istiyorum. Aracı olmanızı rica ediyorum, ederim. Şimdi evet başlıyorum. Şöyle diyor Kemal Türkler. İşçi kardeşlerim, işçi sınıfının bilinçli temsilcileri, sizlere sesleniyorum. Beni iyi dinleyiniz. Anayasal haklarınız için direndiniz, direniyorsunuz. Anayasamız her türlü toplantı ve yürüyüşlerin silahsız ve saldırısız olacağını emreder. Bizler anayasaya sımsıkı bağlı işçiler olduğumuzdan hiçbir hareketimiz anayasaya aykırı olamaz. Ne var ki aramıza çeşitli maksatlar güden kişiler çeşitli kılıklara bürünerek girebilirler. Hatta kötüsü göz bebeğimiz şerefli Türk ordusunun bir mensubuna kötü maksatla taş atabilir, tahrikler yapabilirler. DİSK Genel Başkanı olarak sizi uyarıyorum. Bu radyodan yayınlanmıştı. Bu on altı Haziran günü esasında Dev-Genç'e ilişkin on iki Mart sonrasında açılan davada mahkemeye sunulan iddianamede iki yüz küsür dev gençliğinin de on altı Haziran günü iş yerlerine gittiğini ve işçileri harekete geçirmeye çalıştığı anlatılıyor, iddia ediliyor. Bu konuda da açıkçası DİSK'in örgütlü bir yönetime çabası dışında dev gençlerin böyle bir çabası olduğu biliniyor. Bu eylemin sonucunda çok büyük bir bedel ödendi. O dönem yayınlanan Türkiye Solu dergisi var. Mihri Belli ve arkadaşlarının yana, yayınladığı dergi. Onun on ay sonra yayınlanan dergisinde dört bin üç yüz on sekiz işçinin işten çıkarıldığını belirtiyor. O yıllarda Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu İşveren diye bir dergi çıkartıyordu. O derginin ortasında yanlış anımsamıyorsam iki sayı işçilerin adı, soyadı, ana adı, baba adı, sigorta sicil numaraları yayınlandı. Bir kara liste yayınlandı ve bu işçilerin işverenlerce işe alınmamaları açıkçası teşvik edildi. Benim tanıdığım örneğin birkaç işçi o listede isimleri yer aldığı için işe giremediklerinde kardeşlerinin kimliğiyle işbaşı yapabilmişlerdi. Açıkçası büyük bir bedel ödendi ve on iki Mart öncesinde altmış sekiz yetmiş döneminin işçiler arasından öne çıkan öncü işçilerinin epey bir bölümü on iki Mart sürecinde on beş on altı Haziran olayları sonrasında işsiz kaldı. Peki bu yasanın kabul edilmesi, bin üç yüz on yedinin kabul edilmesi DİSK'e bir darbe indirdi mi? Hayır, çünkü şöyle, mevzuatı bilmeyen insanlar açısından sanki on beş on altı Haziran'ın etkileri çok büyükmüş gibi algılanabiliyor. iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu'na göre işçilerin birden fazla sendikaya üye olmaları mümkündü. Ayrıca sendika üyeliği bir formun doldurulması ve sendikaya iletilmesiyle gerçekleştiriliyordu. Bu sendika üyeliklerine ilişkin Çalışma Bakanlığı'nda bir veri tabanı yoktu. Ee, Çalışma Bakanlığı her yıl sonunda sendikalardan kaç üyelerinin olduğu konusunda bilgi istiyordu. Sendikada bir sayfalık bir kağıt üzerine, ben o kağıtlardan üç beş tanesini farklı sendikalarda görme olanağım oldu. Çalışma Bakanlığı'na işte benim üç yüz on altı bin üyem var. Bu üç yüz on altı bin üyenin yüz yirmi bini kadın, geri kalanı e, erkektir gibi bir sayfa gönderiyordu ve bu sayfa Çalışma Bakanlığı tarafından bu sayfadaki veriler ciddiye alınıp Çalışma Bakanlığı'nın listelerinde üye sayısı olarak belirtiliyordu. iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu'nda yapılan değişiklikle sendikaların belirli bir oranda, iş kolundaki işçilerin belirli bir oranında üye kaydetmiş olmaları koşulu geldiğinde sendikalar Çalışma Bakanlığı'na yıl sonunda gönderdikleri o bir sayfalık yazıda üye sayılarını olağanüstü abarttılar ve açıkçası bin üç yüz on yedi sayılı kanun, yani on beş on altı Haziran eylemin engelleyemediği kanun e, Senato'da da kabul edilip kanunlaştıktan sonra DİSK'e hiçbir zararı olmadı. E, buna karşılık eğer Türkiye'deki uygulamayı bilmiyorsanız dıştan baktığınızda çok yanlış yorumlara neden oldu. Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Türkiye'deki sendika üyesi sayısı bir virgül iki milyondu. bir milyon yüz doksan üç bindi. bin dokuz yüz yetmiş yılında on beş on altı Haziran olayları ve bin üç yüz on yedi sayılı kanunla Sendikalar Kanunu'nun değiştirilmesi sonrasında bu sayı iki katına çıktı. iki milyon seksen sekiz bin oldu. Şimdi eğer siz Türkiye'deki mevzuatı ve uygulamayı bilmiyorsanız çok rahatlıkla son derece mantık dışı bir biçimde diyebilirsiniz ki on beş on altı Haziran olayları o kadar önemli ve o kadar başarılıydı ki Türkiye'de sendikaların üye sayısı bir milyon yüz doksan üç binden bir yılda ikiye katlandı. iki milyon seksen sekiz bin oldu. Hatta işte daha sonraki yılda iki milyon üç yüz altmış iki bin oldu. İki katına çıktı. Gerçek durum böyle değil. bin üç yüz on yedi sayılı kanunun kabul edilmiş olması DİSK'e herhangi bir zarar vermedi. Zarar dört bin küsür öncü işçinin işten çıkarılmış olması ve altmış sekiz yetmiş dönemi mücadelesinin birikiminin büyük ölçüde tahrip edilmesidir. Nitekim on beş on altı Haziran olaylarından sonra sonbaharda DİSK'e bağlı sendikaların Çukurova'da örgütlenmeleri vardır. Bossa'da, Güney Sanayi'de. Orada da bu işçi hareketi çok kötü bir biçimde, çok büyük bir baskıyla engellendi ve on iki Mart geldiğinde DİSK'in on iki Mart sürecinde sınıf çıkarları ve ülke çıkarları doğrultusunda bir tepki verebilecek gücü filan da kalmamıştı. Özetle on beş on altı Haziran olayları Türkiye İş Sınıfı tarihinde çok önemlidir. İlk kez yüz bin dolayında işçinin farklı sektörlerden, farklı siyasal görüşlerden, farklı inançlardan, farklı sendikalardan ve hatta sendika üyesi olmayan işçilerin sendikalar elden gidiyor gibi bir kaygıyla DİSK'in kararı olmadan ama DİSK'in yaptığı ön çalışmalarla oluşturulmuş direniş komitelerinin kararlarıyla ve o dönemde işçi hareketi içinde etkisi olan sol grupların çabalarıyla ve özellikle de on altı Haziran günü Dev-Genç'in girişimleri ve katkılarıyla büyük bir eylem gerçekleşti. Başarılı olamadı. İstenen e, yasa değişikliği engellenemedi. on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş eylemin üzerinden elli beş yıl geçti. Ancak hala her yıl on beş on altı Haziran'da bu eylemi anıyoruz. Gelişmeleri, o dönemki mücadeleleri saygıyla anıyoruz. Ancak bu on beş on altı Haziran olaylarına ilişkin yapılan açıklamalarda bazı eksik bilgilenmeler oluyor. Bir parça onlara değinmekte yarar görüyorum. Bir kere gerçekten iş sınıfı tarihinde çok önemli bir eylem on beş on altı Haziran. Ancak ne olduğu pek bilinmeden büyük övgüler düzülüyor. Maliyet dikkate alınmıyor. Bu dönemde DİSK'in tavrı ve Kemal Türkler'in bu konudaki çağrısı genellikle bilinmiyor. Kemal Sülker'in bu konudaki açıklamaları göz ardı ediliyor. Birincisi, olay neydi? Olay şu. bin dokuz yüz altmış üç yılında iki kanun kabul edilmişti. iki yüz yetmiş dört sayılı Sendikalar Kanunu ve iki yüz yetmiş beş sayılı Toplu İş Sözleşmesi Grev ve Lockout Kanunu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında DİSK kuruldu. bin dokuz yüz altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş yıllarında çeşitli iş yerlerindeki işçiler Türk İş'e özel